Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Keçeler Köyü'ndeyiz. Keçeler Köyü'nde arkamda görmüş olduğunuz bin dokuz yüz altmış dokuz metrekare arsamız satılık. Ee, Keçeler Köyü'nü biliyorsunuzdur. Gönen'in en çok tutulan köylerinden biri. Şöyle ben kamerayı da alayım. Size detaylı olarak arsamızı da göstereyim. Görüyorsunuz zaten. Arsamız direkt asfalta cephe. Şöyle şurada yeni yapılar var, yeni evler var. Hemen yanımızda bir ev var. Zaten köy içerisindeyiz. yüzde kırk iki kat imar mevcut arsamızda. Şimdi şöyle arsamıza girelim. Zemini görüyorsunuz. Zemin olarak dümdüz. Ee, etrafı tel avluyla çevrili ama tabii ki bu tel avluyu yenileyebilirsiniz. Burada böyle, burada böyle bir tane damımız var. Ya bunu zaten yıkacağınız için çok konuşmuyorum ama kullanmak isteyenler için yani elli metrekare kadar falan var. Kapalı alan. İşte burada koyun bakılıyormuş daha önce. Hala da bakabilirsiniz. Ee, dediğim gibi etrafı tamamen çevrili. Zemin olarak dümdüz. bin dokuz yüz altmış dokuz metrekare. Elektrik su sorununuz yok. Arsamızın arkası dere ama su sorununuz şöyle yok. Zaten köy içerisindeyiz. Şebeke suyunuz mevcut. Elektrik, internet hepsi mevcut bulunduğumuz köyde. İnternet telefonda full çekiyor bu arada. Böyle gösteriyorum. Arsamızın arkasındaki dereye doğru devam ediyorum. Ee, Gönen'e yaklaşık dört beş kilometre mesafedeyiz. En yakın köylerden birindeyiz Gönen'e.
Şöyle bu şekilde, şöyle yakınlaştırayım. Suyumuz buradan akıyor. Buradan da su alabilirsiniz. Ama dediğim gibi köy içi olduğunuz için zaten herhangi bir dereden su almaya bir ihtiyacınız yok. Ama şöyle buraya bahçe yaptığınızda bahçeyi buradaki dereden sulayabilirsiniz. Böyle çok güzel bir yerde, çok güzel bir konumda, değerlenen bir bölgede arsamız. Yani iki dönüme yakında olduğu için tek başına aldığınızda buraya muhteşem bir villa yapabilirsiniz aslında. Ya da nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Böyle bu şekilde çok güzel. Ön sınırını göstermiştim. Önden tam yol cephe demiştim. Buradan da arsamız geliyor böyle bu şekilde. Bu tarafımız dere. Buradan tel avludan devam ediyor. Bu uca kadar. Burası arka cadde ama buraya hmm, buradan herhangi bir geçiş söz konusu değil. Çünkü buradan böyle çok güzel bir dere akmaya devam ediyor. Bilmiyorum demiştim. Yazın tamamen kurumadığını biliyorum derenin ama tabii ki bundan bir tık daha az akıyordur.
Yani yazın.
Ama tamamen kurumuyor dere. Bilginiz olsun. Böyle çok güzel bir dereye sahip olmuş olacaksınız evinizi yaptırdığınızda. Burayı da temizletip buraya da çok güzel bir kamelya atabilirsiniz. Şöyle. Yani bu derenin burayı daha estetik bir hale getirebilirsiniz kendiniz için. Şöyle devam ediyorum arsanın içerisine doğru. Dediğim gibi tek başına almak isteyenler için yüzde kırk, iki buçuk kat imar iznimiz var. İstediğiniz yapıyı yapabilirsiniz. bin dokuz yüz altmış dokuz metrekare bir arsanın içerisindeyiz. Balıkesir Gönen Keçeler Köyü'ndeyiz. E, Gönen'e dört kilometre mesafedeyiz. Elektrik, su, yol sorunumuz herhangi bir şekilde yok. Yaz kış rahatça asfalttan yerinize ulaşabilirsiniz. Yeri dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Yatırım olarak da alabilirsiniz. Yani yatırımlık olarak da alabilirsiniz. Ev yapmak için de alabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Yine detaylı bilgi için videolarım, videomuzdaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.